Tamam.
Soğutucu da geldi.
Oğlum burada şey var onun. Dur arkadaş, bunu çözeceğiz. Oğlum bu nasıl bir kargolama lan? Böyle kargolamayı ben ilk defa gördüm ha.
Çok çok şey yapmışlar.
Açılmaz.
Güvenli yapmışlar.
Sıçmışlar, sıçmışlar.
Tamam da güvenli ama.
İnşallah bir sorun yoktur o.
Kargolama 10 üzerinden
İnşallah bir sorun yoktur. Bugün gelecek dediler.
5.
çıkmaz.
Dur. Ha şu çıkmadı, şu.
Alttan
Şu çıksın, o çıkar.
o sendeki sabır da nasıl?
Getirmişsin en kötü bıçağı anasını. En kötü bıçağı buraya getirmişsin ha.
Ne yapayım?
Kesmiyor.
Tek bir uçak vardı.
Sen
Biz sanki çok keyifli getirdik.
Bana mavi demişlerdi. Ben mavi aldım bilerek. Ucuza geliyordu hem. Mavi ucuza denk geldiği için aldım mavi.
Abicim.
Hı.
Ha kırmızı ha mavi.
Evet arkadaşlar, açıyoruz.
Bulduğum en ucuz soğutucu diyebilirim.
Ya çıkar şurayı aç da şöyle yandan çekeyim.
Hı. Dur dur dur, tamam. Ben de bırak.
Kamerayı kapatmışım yanlış.
Heh, tamam.
Evet, hayırlı olsun diyoruz.
Aha oğlum mavi işte. Arkası kırmızı, önü mavi. Bak şimdi mavi oldu.
Evet arkadaşlar, asıl önemli mesele. Hadi bismillah. Dur lan, ters mi tuttuk acaba? Evet.
Oh.
Bak çift USB. Nasıl ama? Çift USB.
Anladım.
Ve bunda bir şey daha var arkadaşlar. Bunda çift giriş var. Diyelim biri bozuldu mu diğerine takabiliyorsun yani. Diyor hemen kolay pes etmem ben. Ha iki tane bulursan uçar mı uçar. Daha hızlı döner. Çünkü daha çok güç harcayacak.
Anladım.
Evet.
Evet. Aslında hiç maviyle alakası yokmuş.
Bekle, göreceğiz şimdi bunu.
Bilgisayarı verelim mi?
Heh, bunu açıyoruz abi.
Bilgisayarı verelim mi?
Dur. Test edeceğiz.
Bilgisayarı.
<laughs> İlk baş biz test edeceğiz soğukluk. Soğutuyor mu soğutmuyor mu diye. Bakayım bir bak, metal ha bura.
Aha.
Metal bu.
Aynen Mete.
Harbi. Ya zaten kaç zamandır,
Ne kaç zamandır lan?
yani kaç zamandır terliyorduk. Bize de bu lazım.
Artık bilgisayardan fazla elektrik yakmayacak şekilde. Bu da böyle. Kademesi bu. Ben tabi en üst kademe alacağım çünkü alttan da hava versin ki en azından. Alaşım nereden çıktı lan?
Aynen.
Ulan iyice tesisata bağladık lan.
Sen şu an takabilecek misin?
Bak. Tam oldu lan.
Dur bir. Aynen tam oturdu ama.
Tam oturdu.
Allah'tan ki büyük bir şey denemişiz.
Aynen. Nereden takıldığını da gösterelim. Şurada kademeler var.
Nereye attın lan sen? Ne düşürdün geri zekalı?
Kutunun üstüne oturmuşum.
Çık bir şey var orada. Hepinize selam arkadaşlar. Teknolojik Bilgiler kanalından hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğutucu testi yapacağız. Evet arkadaşlar, soğutucum aşağıda. Gördüğünüz gibi. Şu an sadece Google'a girdim. Bazı şeyler yapıyorum. Videolar izliyorum. Şu an Google'da. Evet, Hakkuş abi. <laughs> Hakan Balcı. Kanalına abone olursanız iyi olur. Yani. Evet, şu an bilgisayar 52 derece. Bundan önce soğutucu kullanmadan önce 60'larda geziyor genelde. Yani 60, 61. Bazen 55'e falan iniyor. Yani kısacası demek istediğim, bir de benim termal macun da yeni değil. Bilgisayarımda Casper Nirvana S500, karanlık olabilir. Şöyle açayım kanalı. Heh. Evet. Bilgisayarım Casper Nirvana S500. 16 GB RAM var. 1.60 GHz i5 işlemcim var. 1020 10210U işlemcisi. Yani Ultrabook tasarruflu bir işlemci. Ben bunun şeyini arttırdım yani temel hızı aslında 2.1 2.10 GHz ama burada 1.60 diyor. Yani en düşük tasarruf olduğu için tasarruf aldığı zaman bu kadar düşüyor. En yüksekte 4.20 GHz'e kadar. Gerçi ben onu pek görmüyorum da o binde bir oluyor. Genelde 3.95, 4, 3.80 o civarlarda geziyor. 3.70 iyi olarak. Ondan sonrası zaten diyelim %60, %70 kullanıyorsa 2'lere kadar iniyor. Arada 3'e çıkıyor tabi. Bu ısıdan da kaynaklı. Oyun oynadığım zaman 70 dereceleri görüyor yani. 70'leri görüyor bazen. Ama böyle yani 75'i çıkmıyor. 71, 72, bilemedim 73. Veya ki daha da zorluyorsan 74-75 olma ihtimali var. Ama ben termal macunumu yenilemedim yani bir de. İyi bir termal macun da olsun. Yani 60'lar 70 hiç çıkmaz. 60'larda olur böyle 60, 66 zaten normal. Yani ben Adana'da yaşıyorum. Adana sıcak. Sizinki yani şehirden şehire de değişebilir o. Soğukluğa göre. Soğuk olduğu zaman daha iyi oluyor.
He, altın daha iyi soğutucular var mı? Var. Bu soğutucuyu ben 150 TL'ye aldım. Göstereyim markasını da. Evet. Vrc-d17 yani Versatile Gaming laptop. Aslında gaming de almadım da bunu öyle yazmışlar. Bunda çift şey var soğutucumda. Kapatayım bir. Ha, soğutucumda çift USB girişi var. Herhalde şu an birisi boşta farkındaysanız. Heh, birisi boşta, diğeri çalışıyor. İkisini çalıştırdığım zaman bu sefer de yani daha böyle hızlı dönecek. Ben çalıştırmanız için iki tane şöyle kocaman USB olması lazım normal. USB olacak. Biri mikro olmuyor. Veya Type-C girişiniz varsa ben denedim. İşe yaramıyor. Bende var. Ben denedim. Şarj kablosuna çıkardık. Olmuyor. Onun için şu iki tane şundan kablo almanız gerekiyor. Soğutucu çok da böyle iyi soğutmasa da yani en azından 5-6 derece rahat götürüyor bu bile yani. Bunun daha ileri var. Sıvı soğutmalar daha iyi. Alabiliyorsanız ondan alın. Ben biraz fiyattan dolayı, bütçeden dolayı düşük almak zorunda kaldım. Bir de RAM ilave yapın. Eğer oyun oynuyorsanız en az 16 GB, yani Valorant, CSGO gibi, GTA 5 gibi oyunlar oynuyorsanız en az 16 GB RAM yapın yani bilgisayarınızı. Benimki 8'di, ben 16 yaptım. Şimdi daha da rahat ve hiç kasmıyor bilgisayar. 8'de bile kasıyordu yani oyun oynarken falan. Şimdi hiç kasmıyorum. Artı bir de fazla FPS alıyorum. Yani RAM'in çok işe yaradığını taktıktan sonra öğrendim. Bunun iki çeşit rengi var. Bir kırmızı, bir mavi. Ben mavili aldım. Mavili daha güzel ve daha ucuz kırmızıya göre. Yani arkadaşlar ben göstermeme gerek yok zaten. Bana güvenebilirsiniz. Hatta çekim ben. Şu an kapattım. 50'lerde çalışıyordu. Hatta şöyle bir tavsiye vereyim size. Bilgisayar açıkken 5 dakika boyunca hiçbir şey yapmadan çalıştırırsanız soğutucuyu hiçbir şey yapmadan, ama bilgisayarda hiçbir şey yapmayacaksınız. O zaman daha daha iyi olur. Yani hem bu ızgara soğuduğu için metal ızgara, onu asıl amacı onu soğutmak. O da bilgisayarın alt tarafını soğutuyor. Yani işlemci de hem soğutuyor normal, hem de ızgarayı soğuttuğu için ızgara da alt tarafı soğutuyor ki işlemcinin yani verdiği ısıyı geri şey yapmasın, yani arttırmasın, daha da arttırmasın diye en azından alt tarafı soğutuyor. Yani şurayı soğutuyor. Amacı da o yani, bir amacı da. Ondan dolayı yani 5 dakika bekletin dedim. Hatta 10 dakika bekliyorsanız 10 dakika yapın. Daha iyi oluyor.
Yani diyeceklerim bu kadar. Yani yine hala 50'lerde geziyor ama bazen değişiyor yani. Benim işime yaradı. İnşallah telif yemeyiz Hakan abi. Şöyle ben durdurdum ama inşallah telif melif yemeyik. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.